İstanbul Savcılığı ve Türkiye Başsavcılığı kimse Türk Adalet Bakanlığı'nın Rıdvan Dilmen, Murat Kosova dahil olmak üzere federasyon yetkilileri, federasyon çalışan hakemler, temsilciler, gazeteciler kesinlikle bir GBT'den geçirilmesi lazım. İkincisi, ben de dahil, maliyenin, ben de dahil, bütün bu gazetecilerin girilmesi lazım. Nasıl vatandaşlardan vergi alınıyorsa alınması lazım. Şimdi bu yapılanma nasıl oldu aslında? Şöyle bir düşünelim. Önce aslında bu arkadaşlarım benim için kampanya başlattıkları tweetleri bir koyalım. İstersen rica etsem mesela birden başlayayım. İbrahim Seten, Serdar Tatlı MHK Başkanı, Oğuz Çetin Futbol Gelişim Direktörü, Rıdvan Dilmen'in ekibi TFF'nin kritik noktalarına geliyor. Dublör TFF Başkanı bulamayınca uzaktan yönet modeline geçti. Ben 6 senedir Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu falan hiç konuşmadım. Olmadı çünkü. Sonra ağlamasın kimse. Geçelim. Bu ara Selçuk Dereli de oradan bir şeyler atıyor. O siyaset yapıyor. Ayrı konu. Rıdvan Dilmen TFF Başkanı'nı gözüne kestirdi. Kendisi olamaz. Bunu bildiği için zengin dublör formülü istiyor. Ali Koç artı bir kısım siyaset desteğiyle Ferit Şahenk'i TFF Başkanı yaptırıp perde arkasında futbol yönetecek. Hadi bakalım deme takılın. Burada dur. Şimdi bu Ali Koç artık bir kısım siyaset desteğiyle Ferit Şahenk'i, yani Doğuş Holding'in sahibi Ferit Bey'i başkan yaptırmak istiyormuşum. Şimdi bununla ilgili de bir bilgi vereyim insanlara. Türkiye Futbol Federasyonu Başkan Vekillerinden Sayın Mehmet Baykan'ı Hürriyet Gazetesi Spor Müdürü Mehmet Aslan arıyor. Sevgili izleyiciler, diyor ki siz diyor Rıdvan Dilmen, sen Mehmet Baykan, Ferit Şahenk yemek yemişsiniz federasyon başkanlığı için. Şimdi sen niye ararsın bunu? Farz edelim biz yedik. Hayatında Mehmet Baykan'la Ferit Bey karşılaşmamıştır. Nedir yani maksadın? Ne oldu sen 10 senedir böyle bir şeyler yaptığın için mi oluyordu yani bu? Diyelim ki yemek yedik ya, ki öyle bir şey yok. Şimdi sizin kim olduğunuzu anlatacağım şimdi. Neden yaptığınızı anlatacağım. Sonra bu arkadaşların gene çabuk geçen, benim şahsileştirmek istemiyorum çünkü, ama Türkiye'nin sorununu anlatacağım. MHK'nin gölge başkanı yapın beni. Yapın. Evet, bu arkadaş öyle diyor. Sonra bir alta gel. Gözlerini kapı ve şu iki Fenerbahçe'nin ilk hafta penaltı verildi ya, işte kumpas falan mıydı? Bu kumpas lafları bak neler biliyor musun? Bak çete lafları. Bak nereye geleceğim biraz sonra. Geç abicim geç lütfen rica edeceğim. Anca şeytanın dediği olur. Şeytan ben. Erman Toroğlu'ndan hala özür bekliyorum ve A Spor'dan, A Spor ve Erman Toroğlu'ndan yöneticilerinden özür bekliyorum. Bir daha da bu konuyu açmıyorum. Benim ismim Rıdvan Dilmen.
Siyaset yapan bir arkadaş Rıdvan Dilmen ağabeyleri birlikte. Benim abim bir tanesinin adı Murat, bir tanesinin adı Ercüment. Serdar Tatlı'yı MHK Başkanı yapmak için yoğun çaba içinde. Fakat kimi kastettiğini ekranları başındakiler çok iyi biliyor. O da biliyor kendi kastediyor. Mustafa Erdoğan'la Recep Tayyip Erdoğan'ı kastediyor. Ama ne derler bu arkadaşları pek olmadığı için. Fakat dublör kullanıyorlar. Çakma hesaplardan onları da göstereceğim. Onları yazdırıyorlar. Öylesine beyefendi insanlar için. Hiç alakası yok. Geçelim. Ne oldu abi? Serdar Tatlı'yla ne problemi var senin? Nesini gördün Serdar Tatlı? Ne olmuş yani? Bir hafta oynanmış maçlar. İkinci hafta bitmiş. Ne oldu da Serdar Tatlı size kötülük yaptı yani? Hani 20. hafta olur. Acayip acayip yanlışlar olur. Bir garip bir şeyler olur değil mi? Levent Tüzemen.
Hayır, bu arada 2 senede 4 MHK değişti.
Levent Tüzemen. Levent Tüzemen. TFF'ye önerim vefa bir kere uslubun yanlış. Sen dedi benim programı yıllardır tanışırım manışırız. Peki bu maçtan yazdıktan bir gün sonra Galatasaray penaltı kazandı Fenerbahçe gibi. Benim yorumum aynı oldu. Peki Levent Tüzemen sezonu mu diyeyim ben? Yakışır mı bana? Gazetende ve şeyde sen de özür dileyeceksin benden. Ha, dilemeyebilirsin. Senin tercihindir. Devam edelim. Bu ne biliyor musun? Bakın biraz sonra anlatacaklarıma geleceğim. Bir dakika. Bir dakika. Şimdi nereye geleceğim? Bunu kaldır. Şimdi kaldır bunu. Şimdi diyorum ki bu arkadaşlar acaba niye yapıyorlar dedim ya bunu. Devamlı yapıyorlar da doymuyorlar. Ya geleceğim de bir uyarayım siz dedim yani. 1, 2, 3. Şimdi size izleyiciler iyi izlesinler beni. İstanbul Adliyesi de şurada. Beni avukatlarınız da izliyordur çünkü tembihlemişsinizdir siz onları. Mahkemeye de verebilirsiniz. Adaletin ve boynumuz kıldan ince. 2010 yılında yolda geldi aklıma. Bir gün Ahmet Çakar gece 1.30'da beni aradı. Sevgili izleyiciler. Ahmet Hoca da yaşıyor. Ya dedi Rıdvan gel bir çorba içelim dedi. Bak nereye geliyorum şimdi. Tamam hocam ya geç olmadım tamam. Tamam. Mecidiyeköy'de çorba içiyorlardı. Ersin Düzen de var. Serhat Ulueren var. O zaman Kanal Türk'te program yapıyorlar. Ya dedi Rıdvancığım dedi seninle ilgili dedi şike dosyası varmış dedi. Ya hocam sen ne deli misin kafayı mı yedin ya? İyi ki de bana sordun dedim ya böyle bir şey ahlaksızlık yapar mıyız biz dedim ya böyle edepten ailemi satarım maç satmam sen manyak mısın dedim ya böyle tövbe estağfurullah dedim böyle ağır konuşturuyorsun biz dedim ya. Namustur dedim şey ya futbol falan neyse tabii falan dedi. Mahmut Özgen de başkan hatırladığım kadarıyla Şansal Büyükağa'nın yanında gördüm. Ya böyle böyle sorma dedi Rıdvan dedi ya bir belge dolaştırıyorlar sağda solda dedi Şansal abi. Mahmut Özgener dedi ki biz soruşturuyoruz zaten Türkiye Futbol Federasyonu Bohum dosyası. Rıdvan Hoca'nın falan tek kelimesi yok dedi ya mevzusu daha yok dedi.
Abi şimdi bu çete, bu İbrahim Seten ve onun yandaşı şey var bir tane Gökmen Özdemir diye. Vatan Gazetesi'nde arşivden girebilirler. Bir sayfa FETÖ'cülerin yaptığı var ya hani böyle sahte tapeler. FETÖ'cülerin yaptığı. Böyle bir şey. Allah FETÖ METÖ'yü bilmiyorum ha ben cemaat memaat anlamam öyle şeylerden. Yazmışlar. Ben bir yöneticiyle konuşuyorum falan filan bilmem ne. Kalp krizi geçirdim hocam.
Hatırlıyorum.
Zor gittim hastaneye. Sonra sabah dedim NTV yayında gideceğim, kendimi ihbar edeceğim. Sarıyer Savcılığına gittim. Savcı Bey beni gördü, siz deli misiniz ya dedi hocam. Ben sizi akşam izledim dedi ya. Biz seninle bizim <laughs> şeyimiz yok, gitsene kardeşim dedi. Televizyonlarda falan vardır. Geldi dosya falan. Benimle alakam falan yok. Ben de mahkemeye verdim. Hukuki haklarım konuştu. Yaşıyor hepsi de. Ha bu arada hepsi de benden tek tek özür diledi. Bir tane yancı vardı öyle istihbaratçı gibi dolaşan bir tane FETÖ'cü kılıklı bir tip.
Mahkemeye verdiniz.
Bunlara bu belgeleri sızdırmışlar. Sonra bana yalvardı mahkemeye bak. İbrahim de yalvardı, o yancıları da yalvardı. Sonra da özür dilerim dedi. Yaşıyor kendisi, dilemedim desin. Ben de hayatımda kimseyi kin tutmam hocam. Çok ağır suçlanmama rağmen reklam anlaşmalarım falan durdu. Boş ver dedim ya, ne yapalım. O iş biçtiğimiz kalkmıştı bak. Ahmet Çakar bana iftira attı demiyorum. Fakat stratejiye bak. Ne tesadüftür ki o yıllarda Kanal Türk FETÖ'den yargılanan ve kaçan Akın İpek Holding'e ait, yani Kanal Türk'ü biliyorsun Tuncay Özkan'dan almışlardı. Ona ait. Aklıma hemen taraf maraf geldi daha sonra yolda. Ulan dedim Taraf gazetesi ne yapıyordu? Garibim balyozdan yatan o askerlerimizi, bazıları vefat eden askerlerimizi, canlarını yaktığı askerleri Mehmet Baransu aracılığıyla servis yapıyorlardı, tartıştırıyorlardı. Bakıyorum 10 senedir futbolda da böyle oluyor. Orada o gün geldi aklıma da bak o büyük şike operasyonu yok. O gün Vatan'da yazdı. Akşam da 3 saat bir güzel yediler hocalar. Serhat Ulueren, benimle konuşma, Sinan Engin, Ahmet Çakar, ben tanıdım Rıdvan yapmaz, o yapmaz, bu yapmaz. Sonuçta at lekeyi dursun. Hamdolsun alnımız açık. Hiç de bir problem olmadı. Bak medya ayağı, FETÖ ayağı. Bunda bir iş var dedim ya. Son 2011 oldu. O büyük şike operasyonu oldu. Şike operasyonundan sonra bu İbrahim Seten görüşmelere başladı. Küme düşürülsün Fenerbahçe diye. Bunu da inkar etmiyor zaten. Sana ne? Ya sana ne? Sen yetkili misin? Polis misin? Savcı mısın? Nesin? O ara bir ton savcı ve polis çıktı piyasaya. Şu anda o zaman hakaret eden Kutladılar şimdiki cezaevindeki savcıları ve kaçak savcıları, polisleri. Fakat zaman öyle bir geçti ki o süreç kapandı. Adalet tecelli etti. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'nın FETÖ ile mücadelesinde milletimiz de katıldı. Fenerbahçe Kulübü de dik durdu. Fakat diyorlar ki atlat, ne atlattı ya Fenerbahçe ya? Neyi atlattı ya? 10 sene geri götürdü Fenerbahçe. Hala toparlayamadı. Fenerbahçe gibi kulübü. Ama sadece Fenerbahçe'yi Türkiye'de futbol markasında düşünmek lazım. FETÖ operasyon yaptı. Doğru mu kardeşim? Doğru. Ondan önce de MİT krizi vardı biliyorsun. Hakan Bey'i şu anda cezaevinde olan Saadettin diye bir savcı, FETÖ'cü savcı, vatan haini savcı, Sayın Cumhurbaşkanı Başbakanken ameliyata gitmeden önce dahi gitmedi, onu oraya teslim etmedi. Beyan etti bunu hatırlıyorsan. Demek ki bir örgüt var. Örgütün medya ayağı var. O zaman adı Taraf vesaire vesaire. Sonra da Allah Allah dedim ya. Bu kadar insanların Fenerbahçe ve neden bu kadar Fenerbahçe'nin düşmesi medyanın niye kötü, yani niye iyiliği olsun dedim. Bir de İbrahim Seten Fenerbahçeliymiş galiba. Bu İsmail'ler var bir tane. O da sizlere söyleyeyim Fenerbahçeliler, Beşiktaşlar iyi dinleyin. Fenerbahçe kongresiymiş. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Beşiktaşlı olduğunu biliyorum ben onun. Sen hangi takım tutuyorsun sence?
Beşiktaş beraber muhabirlik yaptık zamanında.
Fenerbahçe kongresiymiş. Beşiktaşları falan. Şimdi ya dedim bunların bu kadar FETÖ desteğinin, yani bu operasyonun bir operasyon adı üzerinde operasyon olduğunu gördükleri halde neden bunlar böyle yapmıyor da bu insanlar hapishanedeyken biraz daha yatsın diye uğraşıyorlar derken şimdi benimle ilgili attığı bir tweet okuyacağım sana. Ayzami diyor İbrahim Seten benimle ilgili. Ne demekti o?
Bir rahatsızlık.
Allah o rahatsızlık olanları da Allah şifa versin.
Yardımcısı.
Hepimizin de başına gelebilir. Yazalım lütfen. Bu arkadaş benim için böyle dedi. Aa, ben öyle olmadığımı anlatacağım şimdi. Koyamıyorsanız isterseniz arkadaşlar önemli değil.
Evet, evet.
Evet. Yok sorun değil ya, şey yapmayın.
Yok, geliyor hocam.
Ha, geliyor mu? Ben unutkan olmadığımı anlatacağım şimdi. Bu örgütçülere. Şimdi ne diyor? Lucescu. Hayır hayır. Benimle ilgili yazıyor.
Hoca ile ilgili Kerem.
Benimle ilgili. Ben Lucescu muyum? Lucescu'yu bilmem ama Rıdvan Dilmen Azam benim için diyor. Tarih 2017. Ben biraz tarihe geri geleyim. Şimdi bunların bu coşkusunu hatta süreçten sonra dahi şu anda yorumculuk yapan insanlar da içlerinde kaldığı için bu. Hala 11 süreç kapandı.
Süreç derken 2011'im.
Hayat devam ediyor. Fakat oradan mağlup oldular ya. Hak yerinde buldu ya, adalet yerini buldu ya. Orada kaldı işlerinde bunların bu düşmanlık. Çünkü mağlup oldular Fenerbahçe'ye, Sayın Cumhurbaşkanı'na ve Türkiye Cumhuriyeti'ndeki daha sonra doymadılar. 17-25 Aralık oldu. Sonra da 251 kişi şehit oldu. Binlerce insanımız da gazi oldu. Vatanı için tankların önüne attı insanlar. Kimin önüne attılar biliyor musun? Sizin babanızın, sizin sevdiğinizin karşı devlete el koymak isteyen. Bak sen kimmişsin? Bakalım. Seni izleyelim bakalım. İbrahim Seten, bir Tayfan. Koyalım bakalım. Sen kimsin bir bakayım. Sen FETÖ... Bak Türkiye benden ne diyordu bilmiyorum ama bugün basına gelen olayla Mehmet Baransu sonuna kadar haklı. Mehmet Baransu nerede İbrahim Seten? Gitsene yanına. Nerede İbrahim Seten? Tayfan, Mehmet Aslan nerede bu arkadaşlarımız? İsmail Er, senin de var bu tweetin. Neredesin? Mehmet Baransu nerede? O gariban insanları, o muhterem insanları hapise attıran çantacı cezaevinde. Şimdi sen neredesin? İşte siz 2011'de yarım bıraktığınız işi devam ediyorsunuz hala. Federasyonu ele geçirerek. Anlatacağım hepsini nasıl geçirdiklerini. Sonra aynı arkadaş, çok sevdalı arkadaş, üçlü çektiriyor Beşiktaş'ımıza. Kime çektiriyor? Haine. İbrahim Seten. Devam et. Sen git sen Mehmet Aslan. Sen Mehmet Baykan'ı arayıp da Rıdvan Dilmen getirmek istiyor diyen sen misin? Ne yazıyor orada? Okur musun Murat? Ben gideyim okuyayım istersen.
Tabii gözüm görmüyor hocam. Çok özür dilerim.
Ben okuyayım. Ben okuyayım. Mehmet gel gel gel. Gel yavrum gel şuraya gel.
Berk herhalde.
Ne diyor? Mehmet Aslan'ın safı belli. Kim diyor? İbrahim Seten. Ne okuyor? Zaman Gazetesi. Şimdi Zaman Gazetesi yok Mehmet Aslan. Atla git Pensilvanya'ya, İbrahim'i de al koluna. Git orada otur. Git. Git. Bana bakma. Oraya git. Oraya gideceksiniz. Birlikte oturacaksınız. 251 şehitin kanını gidip beraber orada oturacaksınız. Sonra getiren dağda Sayın Cumhurbaşkanımız, Başbakan, bu arada siyasi olarak her kim olursa olsun, Sayın Kılıçdaroğlu da olsa, Devlet Bey de olsa, Meral Hanım da olsa, Tayyip Bey de olsa, 2014'te yani kıvırmayacaksınız ha böyle 13'ten önce falan filan yapmayacaksınız. Hani baz alıyorlar ya kendine. Benim bazım ta bak 2010'da bana yapıldı. Kanal Türk, İbrahim Seten. Ve adam FETÖ'cüymüş zaten belli. Çok seviyormuş bu şeyi ikisi de. Sonra bu arkadaş Sayın Başbakan, günümüzün Cumhurbaşkanı mitinglere gidiyor ya. Muhtemelen de hafif de grip ama insanlar söz verdiği için gitmiş mitingde sesi kısık. Ne diyor bak? Başbakan sesi, o sesi ne öyle? Bir vuzala gibi diyor. Sen kimsin ya Türkiye'nin başbakanı için konuşuyorsun? Bak ben benim attığım tweetlerle ilgili seni mahkemeye veriyorum yarın. Ha Sayın Cumhurbaşkanımızın avukatları verir vermez bilmem. O kendi tasarruflarıdır. Sen bu ülkenin başbakanına, şu andaki cumhurbaşkanına alay ediyorsun. Tamam. Ve bu başbakanı ve bu cumhurbaşkanını sen 251 kişiyi şehit etmiş, onların şefine yalakalık yapıyorsun. Ve sen bu ülkenin başbakanı ve insanlarını tokatçı, dolandırıcı bilmem ne falan filan diye iftira atan, şu anda cezaevinde olan ve şu anda da yurt dışında kaçan gelemeyen insanları peşkeş çekiyorsun. Sonra da gelmişsin bana sallayacaksın ha veya şeye. Hadi ben önemli değilim ya. Sen git FETÖ'nün yanına Pensilvanya'ya git yat orada. Git beraber dizinden de hapşırıyor mapşırıyor bir şeyler yapıyor yani öyle. Sümüklü sümüklü bir şeyler yapıyor. Git beraber silin beraber onu. Neyi sileceksiniz? Tamam mı? Onun için ben de Erman Hoca'ya, ben de A Spor ekibine söylediğimde bunların tuzağına düşmeyin. Hala A Spor'da 2010-2011'de şike olmuştur diyorlarsa burada sıkıntı var. Ben burada ne Serhat Bey'le ne kim, hiç kimseye problemim yok benim. Yok. Ben sadece bu ülkenin bir vatandaşıyım arkadaşım. O zaman ekmeğini yağ sürersin. O zaman ekmeğini... Şeytan demeyeceksiniz bana. Özür bekliyorum dedim ya, o yüzden dedim. Gelelim bu İsmail Er'e. Bu FETÖ sevicisi İsmail Er. Sabah akşam yazıyor. Ben de çoğu çeviriyorlar ikisini. Sen bu İsmail'e niye cevap vereyim diyorum. Yok ya. Bak bu arkadaş sevici yok. Banka sistemi ne zaman? 2014. Ne zaman? 17-25 Aralık'tan sonra. Aa, aferin lan İsmail. Ne delikanlı adamısın sen. Senin gibi adamlar hapishanede şimdi. Geç. Geçelim bir tane daha. Mehmet Banazlı Cumhuriyet tarihinde araştırmacı gazeteci olarak medyada dolaşanın ipliğini pazara çıkardı. Tebrikler. Kimin çıkarmış? Askerlerimizin. Kimin çıkarmış? Cumhurbaşkanımızın. Güya tırnak içinde. Hangi İsmailler? Çantacı. Sen bir de yurt dışına seyahate gitmişsin. Şu anda Türkiye'ye gelemeyen darbecilerin yanına. Koyun bakayım resmini rica etsem. Bu arkadaş kim? Bunun gibi 3 tane daha var yanında. Bu FETÖ imam bunların hepsi de. Kaçtılar bunlar. Yurt dışında gitmiş, ziyaret etmiş. Ne diyor orada? Almatı'da başarılı Türkçe öğretmeninden de başarılı bir arkadaşıymış, hocasıymış. Ulan kitapsız. Bu adamların patronları bu insanları şehit ettiler. Ülkeyi ele geçirmek istediler be. Edepsizler. Bu ülkede vatan ekmek yiyorsunuz be. Devam edelim. Ziyaret ettiğim 4 kişi daha var yanında. Hadi ağırsın onları gelsinler. De ki 4 kişiye, ya sizi İstanbul'da misafir edeyim diye. Yiyorsa gelsinler.
Sen de gideceksin oraya, Pensilvanya'ya. Git. Git. Bu şehitlerden sorumlu sizlersiniz, sizin gibi adamlar. Maskenizi taktınız. Anladın mı? Edepsizlik üstüne edepsizlik yapıyorsunuz. Gelelim ne demek istediğime. Bu 10 yıldır falan dikkatimi çekmiyor. Bir şey oluyor abi. Sporla ülkeyi bölmek istiyorlar. Bunun da yolları var. Darbe oldu, olmadı. 17-25 Aralık olmadı. Dediler ki bari biz medyayı elimize geçirelim. Başardılar. Ne üzerinden geçelim? Mesela Turkcell'den, Ntvspor'dan geçirelim dediler. Oraya da gazete müdürlerini koyalım. Federasyon başkanı da benim patronum zaten. Kimse de bir şey söylemesin Yıldırım Bey dediler. Ciddi şekilde de para kazanıyorlar. O namuslu para kazanan herkese anasının hakkı oldu. Orada gazete müdürlerini de ayırıyorum. Çocuklar hani hiç kimseye ben asla bir haksızlık yapamam. İşini yapıyordur. Fakat o operasyondu. Operasyonda devletin hissesi olan Turkcell kullanıldı. O zamanlar isim vereceğim şimdi bakın. Neden ben FETÖ ile bağdaştırıyorum biliyor musun bu işleri? Lan nasıl oluyor bu işler? Bu işin sosyal yönü var insanları. Bak gördün. Siyasi yönü var. Siyasi yönü nasıl işte gördün. Ekonomi yönü olması lazım bir de. Evet var, anlatayım. Turkcell'in CEO'su Kaan Bey. Fakat oradaki en çok yetkili İbrahim Bayram vardı. İsmi de İbrahim Bayram. Hatta bir gün İbrahim Bayram bir gün yanımıza geldiği zaman sohbete, ofisimize darbede ne kadar etkin rol olduğunu anlattı. Ağlayacaktım az daha. Koşmuş Turkcell'e, soğanlığa, girmiş WhatsApp'lara, herkesi ayağa kaldırmış falan, darbeyi durdurmuş arkadaş. Ve darbede en büyük başarılardan birisi de sağ olsun Mustafa Çalışkan müdürümüz, Sayın Cumhurbaşkanımız ailesiyle kelle koltuğu almış vaziyette havaalanından